Arkadaşlar yeni bir Free Fire Max videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine gördüğünüz gibi Ronaldo kankimle beraber karşınızdayım. Bugün gençler Free Fire'de gerçekten efsane şeyler yapacağız abi. Şu anda gördüğünüz gibi hesabımda otuz tane elmasım var. Fakat bu elmas bana yetmez hocam diyorum ve direkt videoya başlar başlamaz kendime buradan üç yüz doksan liraya beş bin altı yüz tane elmas alacağım arkadaşlar. Onları hep beraber bu videoda sizlerle beraber tek tek harcayacağız hocam. Bir tıkla satın al. Allah'ım inşallah satın alabiliriz ve ödeme başarılı oldu. Güzel. Güzel. Vallahi bak ilk defa böyle bu oyun abi şey yaptım gençler. Yemin ediyorum beş bin altı yüz elması bir anda yükledim abi. Harbiden şu anda beş bin altı yüz tane elmasım var. Ben bu elmasları niye yüklediğimi şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi abi şans otomatına Evo A K geldi oğlum. Şuna bakınsana lan, bayağı efsane. Bunun gelmesini uzun zamandır bekliyordum abi ve sonunda geldi gençler. Size şöyle göstereceğim aga. Bir dakika, benim şu anda Evo silahı olaraktan sadece U M P'm var. Buradan bir de şeyi aldığımız zaman gençler A K'yi. İki tane Evo silahım olacak abi. Diğerleri de zaten dükkana geldiği gibi alacağım gençler. Gördüğünüz gibi Evo U M P'miz şu anda dördüncü seviyede. Ben bunu da yükseltmek istiyorum. Aslında yedinci seviyeye kadar falan gelmesini de istiyorum da arkadaşlar. Eğer siz de istiyorsanız abi bunu fulllememi istiyorsanız yorumlara mutlaka yazın gençler. Çünkü ben bunu fullleyip adamların içinden efsane bir şekilde geçmeye de çalışırım hacı. Neyse oğlum biz asıl olayımıza gelelim abi. Allah'ım lütfen bak lütfen Evo bugün seni çıkartayım ya. Evo silahını çıkardıktan sonra arkadaşlar geri kalan elmaslarla da böyle kendimize değişik şeyler alacağız. Mesela bak atölyede böyle güzel bir tane kostüm gelmiş abi, bunu alabiliriz. Aynı zamanda oğlum elmaslı otomattaki karaktere bakınsana lan. Lan yemin ederim efsane bir karakter kostümü gelmiş. Hani bunu da buradan alabiliriz abi. Gerçekten bilmiyorum. Bugün efsane şeyler yapacağız. Otomatı çevirmeye geçmeden önce gençler bu videoyu sizlerden şöyle güzel bir beğeni bekliyorum. Gerçekten bu videoyu aşağıdan beğenip mutlaka kanala abone olmayı unutmayın ki ben de sizler için daha fazla böyle elmas yatırayım. Gelin buradan ne istiyorsanız onu alayım aga. Her neyse abi lafı fazla uzatmadan hızlı bir şekilde çevir diyorum. Allah'ım lütfen dokuzda çıkartayım ya. Bak şuna bir kere tek atsam var ya dünyalar benim olur lan. Ama ama evet Garena vermedi. Garena böyle kolay vermiyor gençler biliyorsunuz. Lan yirmi dört saatlik silah geldi. Ver abi bir tane daha. Ver acı bir tane daha. Ver acı bir tane daha. La oğlum yirmi dokuza çıkartayım bari ya. Ya oğlum bak. Gene geldi şey parçası. Bugün iki bin tane elmas girecek gibi hissediyorum yine. Yemin ediyorum iki bin elmas girebilir. Ge girme lan. Lan oğlum girme Allah rızası için bak. yüz yaptın kanka, şunu ver, tekte ver ya. Oğlum tamam bak yeter. Daha fazlasını vermeyeyim. Dön. Dön oraya dön. Ya oğlum pet. Gençler şu an çok sinir oldum oğlum. Ne yapacağım lan? Vallahi bak Garena vermiyor. Garena yemin ediyorum ayıp ediyorsun kanka. iki yüz iki yüz veriyorum şu anda. Bari buradan ver. Hadi buradan ver. Verin. Ya verirsin ama ya. Ama kanka vallahi güvendim sana be.
Lan gençler yemin ediyorum bak yıllardır, aylardır, yıllardır yani bunun gelmesini bekliyordum, geldi. Ama karına vermiyor abi. Hadi üç yüze ver bari, üç yüze ver. La oğlum ya Allah cezanı vermesin. Abi kafayı yiyeceğim bak, hasta oldum. Yemin ediyorum hasta oldum. Üç yüz doksan dokuz diyor. Elmaslarım bitiyor kanka lütfen. Bak lütfen buna ver, buna ver, şunu verme, şunu verme, şunu verme. Ya bunu verme ama ya. Oğlum bu kadar mı şanssız olur bir insan ya? Lan yemin ederim var ya en şanssız videom. Bak yemin ediyorum en şanssız videom ya. dört yüz doksan dokuza ver. Ver Allah'ın cezası ver ya. Ve buradan Evo silahımı alıyorum gençler. Yeni Evo silahım, nadir eşya, A K Mavi Alev Dragon. Hocam gerçekten bayağı efsane gençler. Hemen bununla birlikte bir dakika bakacağım abi, bu neymiş lan? Oğlum burada da üç tane elmas şeyi geldi ha. Evo silahlarına buradan basıyorum ve gördüğünüz gibi gerçekten efsane bir şekilde Evo silahı aldık. Ama ben bunu yükseltmek istiyorum hacı. Nasıl yükselteceğiz? Oğlum yükseldi. Vallahi yükseldi lan, iki seviye yaptık. He bende parçacık varmış zaten. Oo üç seviye bile oldu oğlum. Vallahi güzel. En azından parçacığımız vardı gençler. Ona elmas vermedik. Bu kaç elmas diyor? Oğlum dokuz yüz elli ne la? Kanka sen ne diyorsun, dokuz yüz elli fazla. En iyisi dur biz bunu yükseltme sandığı açalım abi, gel. Gel, bunun şeyi neymiş? Bir dakika gençler bakmam lazım. Ejder yok lan, nerede oğlum o? Abi A K nerede burada? Ne lazımmış bunu yükseltmek için? Ejder pulu A K kırk yedi. Ejder pulu şeyi alacağız abi. Dükkandan ejder pulu şeyi almamız lazım. Sandıklar sandıklar hocam, sandıklar, güzel sandık ver bize. Aksesuar ejder pulu, oha! İndirimde lan yüzde altmış, helal kanka. Ver oğlum ver ver. Kupon var mı? beş yüz harca diyor. Reis ben beş yüz harcarım buradan. Vallahi gençler o Evo silahını fullersek efsane olur. Ya abi satın alma limitine ulaştın diyorsun da. Ya oğlum ya. Neyse alalım gençler. Allah'ım lütfen güzel çıkar. beş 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 on on, oy bayağı güzel çıktı. on beş beş yedi güzel. Lan beş beş üç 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 verme kanka, beş ver. Allah en kötü bu çıktı. Yemin ediyorum en kötü bu çıktı. Hocam şu anda ben biraz daha alacağım gençler bundan. Lan oğlum daha fazla alamıyor muyuz? He, limitimiz varmış oğlum. Demek ki daha fazla alınmıyormuş arkadaşlar. Tamam hocam biz de almayız. Biz de almayız reis. Gel abi silahlara, Evo silahı. Hocam bak buradan bir tane daha yükseltmek istiyorum. İnşallah yükselir. Vallahi yükseliyor. Yemin ederim Evo silahımı dört seviyede yaptım. Oğlum şu anda ne lazım bize? Abi iki bin üç yüz altmış kanka, o kadar veremem. O kadar boşu boşuna vermeye gerek yok. Oğlum yüzde yüz yükleme diyor abi. Buradan basıyorum ananı satayım. üç yüz elmas gelmiş bize bedavadan. Abi bedava üç yüz elmas. Oha. Gençler yükleme yaptık diye oyun bize üç yüz elmas verdi lan. Ananı satayım dur.
O üç bin dokuz yüz seksen elmasımız oldu. Vallahi billahi efsane. Yemin ediyorum efsane lan. Oğlum bedavadan da bugün elmas aldık ha. Yemin ediyorum bedava elmas. Oğlum burada da şeyler varmış arkadaşlar. Elmas yükledik diyor. Oyun bize ekstradan bunları da veriyor. Abi bunlarla beraber kendimize parçacık kutusu da alacağız. Bir dakika, şu anda başka bir şey var mı abi? Oo gel. Gel gel gel. Elmas yükleyince bu oyun var ya bize her şeyi veriyor gençler. Yemin ediyorum her şeyi veriyor. Bakalım abi. Oğlum jeton takas. O zaman arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim abi. Buradaki şeylerle beraber de kendimize bir dahaki videoda yetmiş iki tane abi buradan mavi alev Draco jeton kutusunu açarız abi. Buradan gelen pullarla beraber de gençler geliriz Evo silahımızı yükseltiriz aga. Şu anda zaten dört seviye, dediğim gibi bir dahaki bölümde Evo silahlarını maxlamaya falan çalışabiliriz. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın ve bay bay.